Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Frank Pallone, Erdoğan'a güvenemeyiz. F-16'ların satışı durdurulmalı. Değerli izleyenler, Yunanistan'ın Ege ile Doğu Akdeniz'deki maksimalist duruşu ve Türkiye'nin savaş uçaklarına radar kilidi atmasını görmezden gelen ABD Temsilciler Meclisi üyesi Frank Pallone, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı gerçek dışı söylemlerle tehdit etti. Amerikan gazetesi New York Times'ın "Seçimler yaklaşıyor, Erdoğan Yunanistan'la ateşi yeniden arttırdığı" başlıklı haberini Twitter hesabından paylaşan Pallone, Erdoğan Yunanistan'a karşı askeri harekat tehdidinde bulunurken ABD boş duramaz. İşte bu yüzden Türkiye'ye F-16 savaş uçağı satışını sonlandırmalıyız. Erdoğan'a güvenilemez, bunları başka bir NATO müttefikine karşı kullanabilir dedi. 11 Ekim 2022'deki ABD'li senatörlerin hazırladığı yasa tasarıları, ABD Savunma Bakanlığı 2023 Bütçe Kanunu'nun Senato versiyonundan çıkarıldı. Senato, NDAA tasarısını tamamladıktan sonra tasarıyı Temsilciler Meclisi'nin versiyonuyla ortak bir metin haline getirerek ABD Başkanı Joe Biden'a gönderecek. Tasarının son halinde de Türkiye'nin F-16 alımını koşullara bağlayan maddelerin çıkarılması bekleniyor. Ancak ABD Temsilciler Meclisi üyesi Frank Pallone, Temmuz 2022'de Türkiye'nin F-16 Blok 70 tedarikini içeren bir yasa tasarısı sunmuştu. Frank Pallone tarafından sunulan ve Temsilciler Meclisi'nde kabul edilen yasa tasarısına, F-16'lar veya F-16 modernizasyon kitlerinin Türkiye tarafından Yunanistan sahasına yönelik tekrarlayan ihlallerde kullanılmayacağına dair güvence verilmesi ve satışın ABD çıkarına olması yönünde iki madde konulmuştu. Adalarda karasularımıza göz diken ve yer altındaki zengin hidrokarbonu elimizden almak isteyen ABD, Yunanistan'ı çevrelediği askeri üslerle Türkiye'ye karşı kullanıyor. Batı'da sınırlı sayıda analist savaşa öngörse de Avrupalı diplomatlar arasında siyasi olarak tehdit edilen bir Erdoğan'ın komşuları için giderek daha tehlikeli hale geldiğine ve kazaların olabileceğine dair artan bir his bulunuyor. New York Times'ta yer alan Steven Erlanger isimli makalede Cumhurbaşkanı Erdoğan hakkında asılsız iddialar yer alıyor. İsmini açıklamadı. Türkiye'de uzmanlaşmış bir diplomata yazısını dayandıran Erlanger, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın seçimlere gidilen süreçte yeni bir gerilime ihtiyacı olduğunu belirtti. Adı açıklanmayan diplomat, Rusya ile NATO ülkesi Türkiye'yi benzeştiren ve iki ülkenin de Batı'ya karşı saldırgan bir tutum sergilediğini iddia etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan bir gece aniden gelebiliriz sözlerini sanki ortada hiçbir sebep yokken söylediği izlenimini verilmeye çalışıldı. Yazıda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın öngörülemeyen ve çok zor bir müttefik olduğu, bunun yanı sıra ekonomik zorluklara karşı Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le güvenli alan oluşturma arzusunda olduğu öne sürüldü. Analizde, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Yunanistan'ın S-300 sistemine ses çıkarmayan ABD'nin, Türkiye'ye vermediği F-35'leri Atina'ya gönderme sürecine girmesi sonrası adalardaki hava gücünü dengelemek için F-16'larının modernizasyon kitini almak için baskı yaptığını belirtti. Türkiye ve Yunanistan'da yaklaşan seçimler yüzünden bölgenin oldukça gergin bir sürece gireceği belirtildi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.